Merhaba arkadaşlar, bu konu anlatım videomuzun konusu ısı aktarım yolları olacak. Hangi ünitedeydik sevgili arkadaşlar? 4. ünite enerjideydik. 5. konumuza kadar geldik. Daha öncekileri de işledik. En son ısı iletim hızıyla bitireceğiz. Peki bunları ben nerede yayınlıyorum sevgili arkadaşlar? Buraya oynatma listesi linki koyuyorum. Bu oynatma listesinde arkadaşlar bütün konu anlatımlarını sıra sıra yapıyorum ve bu oynatım listesinde bulabilirsiniz. Hem matematik hem fizik için. Ayrıca örnek soru çözümleri, ders kitabı bunlar da var kanalımda. Notları okursan faydalı olur. Ayrıca burada görmüş olduğun testlerde arkadaşlar oynatma listeleri olarak kanalımda mevcuttur. Bunlara da bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Üniversite sınavına kadar sana yetecektir. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size konuyu anlatırken yardımcı olmaya çalışacağım. Milli Eğitim Bakanlığımızın müfredatlarını takip ediyoruz arkadaşlar. Onun için onlara da teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, ısıyı öğrendik. <clears throat> Değil mi? Bakın, ısı, iç enerji, sıcaklık arasındaki ilişki, ısı, öz ısı, ısı sırası, sıcaklık farkı, hal değişimleri, ısıl denge derken şimdi bu ısı acaba nasıl yayılıyor arkadaşlar, değil mi? Onu işleyeceğiz. Bir ortamdan başka bir ortama ısı aktarımı, enerji aktarımı bir başka deyişle 3 farklı yolla gerçekleşir. Bu yollar iletim yolu sevgili arkadaşlar, konveksiyon ve ışımadır. Şimdi bunların detaylarına gireceğiz. Önce iletim dedik madem arkadaşlar. Isının iletim yoluyla yayılması. Maddeyi oluşturan tanecikler arası uzaklık maddenin fiziksel haline göre değişiklik gösterir. Değil mi sevgili arkadaşlar? Şöyle kabaca gösterirsek katı, sıvı, gaz diyelim. Mesela şunlar temsil olarak moleküller olsun. Katı da böyledir arkadaşlar. Sıvı da biraz daha böyle birbirlerine daha uzaktırlar. Gaz da artık iyice abartmıştır. Böyle şöyle yazalım. Katı, sıvı, gaz. Daha birbirine uzaktır. Doğru mudur? Doğrudur. Ana fikir de buradan çıkıyor arkadaşlar, olayı anlayabilmemiz. Katı maddelerin tanecikleri sıvı taneciklerine, sıvı tanecikleri de gaz taneciklerine göre birbirlerine daha yakındır. Aha da şekilde gördüğünüz üzere. Cepte mi? Cepte. Dışarıdaki herhangi bir kaynaktan ısı alan, aha da böyle, katı taneciğinin titreşim hızı artar. Öyleydi değil mi arkadaşlar? Zaten gıpraşıyordu. Kinetik enerjisi var, potansiyel enerji var. Gıpraşımları artıyor, titreşiyor. Titreşim hızının artması komşu tanecikleri titremeye başladı. Komşu tanecikleri etkileyerek onların da hızının artmasına neden olur. Ne kadar güzel. Isının bu şekilde tanecikten taneciğe aktarılarak yayılmasına o zaman şöyle diyelim.
Sevgili arkadaşlar, tanecikten taneciğe aktarılarak yayılmasına ısının iletim yoluyla yayılması denir. Konu kapanmıştır. En anahtar kelime bu arkadaşlar. Tanecikten taneciğe yayılacak. Görselde de şöyle bir şey göstermişiz. Mesela böyle bir mum koymuşuz arkadaşlar. Burada da metal bir çubuk olsun. Ne oluyor? Bak burayı ısıtıyoruz, ısı veriyoruz. Önce buralar ısınıyor. İşte tanecikler birbirine çarpa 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 diğerinin hızını da arttırıyor arkadaşlar. Değil mi? Harika. Sıcaklık şuraya doğru yayılıyor. İşte iletim yolu. Olay budur. Ocakta ısınan çaydanlığın ve sapının ısınmasında olduğu gibi katı maddelerin de tamamında ısı, bak katı maddelerin tamamında, bunun da altını yapalım. Katı maddelerin tamamında ısı iletim yoluyla yayılır. Tamam mı? Anahtar kelimeler, cümleler bunlar. Demek ki katı madde duyduk mu arkadaşlar? İletim yolu, hemen iletim yolunu söyleyeceğiz. Tabi değişik değişik konjonktürel durumlar olabilir. Tanecikleri arasında mesafeler katılara göre daha fazla olduğu için sıvı ve gazlarda ısının iletim yoluyla yayılması zordur. Bak olmaz demiyoruz. Zordur. Tamam mı? Bu durum sıvı ve gazlarda iletim yoluyla ısı aktarımının hiç olmayacağı anlamına gelmez. Buraya da hop şöyle bir ünlem koy. Yani bütün katılarda arkadaşlar katı maddelerin tamamında iletim yoluyla olur. Ama iletim yoluylanın tamamı katılarda olmaz. Bu cümleyi anladın sanıyorum. Anlaştık? Güzel. Arkadaşlar iletim yoluyla ısının yayılması olayı muhabbeti budur. Cepte midir? Ceptedir. Şimdi 2 numarada ne vardı? Konveksiyon. Arkadaşlar konveksiyon biraz hassas bir şey. En çok karıştırılan, en zorlanılan arkadaşlar. Bunu detaylı dinlemeni tavsiye ediyorum şu an. Sıvı ve gaz taneciklerinin yer değiştirmesiyle ısının akışkan içinde yayılmasına ısının konveksiyon yoluyla yayılması denir. Bak nerede oluyor? Sıvı ve gazda oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Konveksiyonun da anahtar kelimesi arkadaşlar sıvı ve gazlar. Bir başka değişiklikle akışkanlar da diyebiliriz değil mi? Bizim akışkanlar diye koskocaman bir ünitemiz de vardı. Akışkan durumundaki sıvı ve gaz tanecikleri ısıtıldığında taneciklerin titreşim hızı artar, hızı ve aralarındaki mesafe artar. Şimdi şöyleydi zaten. Şöyle tanecikler böyleydi arkadaşlar. Şimdi titreşim hızı artıyor değil mi? Aralarındaki mesafe de artıyor. Birbirlerinden uzaklaşıyor bu arkadaşlar. Güzel. Sıcaklığın arttığı bu bölgedeki akışkanın yoğunluğu azalır. Şimdi şöyle arkadaşlar ısıyı veriyoruz. Şimdi burada tanecikler ısınmaya başladı. Hızları arttı. Aralarındaki mesafeler de arttı. Yoğunluğu azalır arkadaşlar. Isınan hava genleşir duymuşsunuzdur.
Yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azaldığında da arkadaşlar tanecikler yukarıya, yani yukarıya doğru hareket ediyor. Bak burada ok yönüyle göstermiş. Yukarıya doğru, yukarıya üstte bulunan ve yoğunluğu daha fazla olan tanecikler aşağıya doğru hareket eder. Ne oluyor bak? Yer değiştiriyorlar. Şimdi bu arkadaş ısındı, bu tanecikler. Yoğunluğu azaldı. Yukarı doğru hareket ediyor. Suyun o hani kaldırma kuvvetini birazcık şöyle bir düşünebilirsin. Yukarıya doğru gitti. O zaman soğukla yer değiştiriyor. Sıcaklar yukarı, soğuklar aşağıya. Sıcaklar yukarı, soğuklar aşağıya. Bu bir döngüye giriyor. Bu olaya sürüklenme denir. Bak ne oldu? Sürüklendi. Sıcaklar yukarı, soğuklar aşağı. Sıcaklar yukarı, soğuklar aşağı. Sürüklendi. Nokta. Yoğunluğu azalan sıcak tanecikler yukarıya çıkarken aldığı enerjiyi de beraberinde taşır. Bu hareket sırasında sıcak ve soğuk tanecikler birbiriyle çarpışır ve çarpışma anında yüksek enerjili tanecikler enerjinin bir kısmını soğuk taneciklere aktarır. Bu olaya da yayılma denir. Ha, bak biraz iletime benziyor sanki, değil mi? Neredeyse biraz daha zorlasan iletim diyeceğim. Arkadaşlar değil mi? Birbirlerine çarptılar, ısıyı enerjiyi verdiler değil mi? Soğuk taneciklere aktarıldı. İşte buna da yayılma deniyor. Şimdi dananın kuyruğunu kopartıyoruz. Arkadaşlar konveksiyon lafı sürüklenme ve yayılma hareketlerinin birleşimidir. Demek ki konveksiyon dediğimizde karşımıza sürüklenme ve yayılma gelecek. Yayılma aktarım arkadaşlar. Neredeyse iletim gibi ama karıştırma, tamam mı? Yayılma, aktarım. Sürüklenme de yukarı, sıcaklar yukarı, soğuklar aşağı. Sıcaklar yukarı, soğuklar aşağı şeklinde. Aynen bak görselde de gösteriyor. Isıttık, ısıyı verdik arkadaşlar. Sıcaklar yukarı aşağıya. Bu arada da birbirlerine çarptıkça da arkadaşlar yayılma oluyor. Dolayısıyla konveksiyon ortaya çıkıyor, meydana geliyor. Isının konveksiyon yoluyla yayılmasına sobada yanan odunların oluşturduğu ısının tüm odaya yayılması ve ocakta tencere içindeki suyun ısınması örnek gösterilebilir. Aynı şekilde sevgili arkadaşlar bir oda düşünelim. Hop, odayı düşün. Bak burada senin bir kalorifer peteğin olsun. Tamam mı? Bak bu kalorifer peteğinden sıcaklık çıktı, ısı çıktı değil mi? Havayı şey yapıyor. Hop bak burada da ne olacak? Isınan hava yükseliyor. Bak yükseliyor, yükseliyor. Yer değiştiriyor. Kimle? Soğuk havayla. Soğuk havayla böyle. O yüzden kalorifer petekleri yere Yakın yerlere konulmalıdır. Burada da arkadaşlar sobayı çoğu arkadaşımız görmemiş, bilmemiş olabilir. Hatta geçenlerde biri anlattı bana. Yeğeni işte küçük yaşta sobayı görmüş, bu ne ya demiş. Tanıyamamış yani o <laughs> derece. Sobada yanan odundan oluşturursa ya da işte ocakta bulunan tencere. Bunu ocakta bulunan tencere sıcaklar yukarı çıkıyor, soğuklar aşağı. Kendi içinde bir yer değiştirme oluyor. Moleküller, tanecikler yer değiştiriyor. Anlaştık? Güzel. Ve birbirlerine çarptıkça da arkadaşlar ısı yayılıyor. Tamam mı? Aktarılıyor. Enerji yayılıyor yani. İşte sevgili arkadaşlar konveksiyon denen hikaye budur. Biraz üzerine daha uzun durdum dikkatinizi çekerse. Tamam, güzel. Şimdi ısının ışıma yoluyla bu gayet anlaşılır. En kolay bildiğimizde arkadaşlar güneş. Işıma deyince zaten en anahtar kelime güneştir. Ama sadece güneş değil arkadaşlar. Güneş gibi ışıma yapan bazı şeyler var. Onu da okuyalım. Isının elektromanyetik dalgalar aracıyla yayılmasıdır. Arkadaşlar bu dalgalar konusunda daha güzel göreceksiniz. Şimdilik elektromanyetik nedir falan filan. Isının iletim ve konveksiyon yoluyla yayılmasında maddesel ortam gerekliyken, bak iletim ve konveksiyon için arkadaşlar maddesel ortam gerekli. Işıma yoluyla yayılmasında maddesel ortama ihtiyaç yoktur. İşte elektromanyetik dalgalar arkadaşlar böyledir. Mesela güneş ışınları uzay boşluk ya. Bak uzay boşluk. Boşlukta yayılabiliyor elektromanyetik dalgalar. Eğer yayılamasaydı güneş ışınları dünyamıza gelemezdi. Dalgalar konusundan şöyle minik de bir şey konuşmuş olduk. Diğer bir deyişle ısı ışıma yoluyla boşlukta da yayılabilir. Sıcaklığı 0 Kelvin'in üzerindeki tüm maddelerden elektromanyetik dalgalar grubunda yer alan kızılötesi ışınlar yayılır. Bak bütün maddelerden demek ki kızılötesi ışınlar yani elektromanyetik dalgalar grubunda olan kızılötesi ışınlar yayılır. Kızılötesi ışınlara ısı dalgaları da denir. Güzel değil mi? Güzel. Kaynaktan çıkan ve enerji taşıyan bu dalgalar bir cisme çarpana kadar boşlukta ışık hızıyla yayılır. Bu dalgalar bir cisme çarptığında enerjisinin bir kısmını ya da tamamını, bir kısmını ya da tamamını cisme aktarır. İşte güneşten gelen ışınlar geldi arkadaşlar. Bir kısmı atmosfere takıldı. Devam etti. Dünyamıza çarpar, bana çarpar, arabamıza çarpar, dağlara, taşlara, denize çarpar. Bunun enerjinin bir kısmını ya da tamamını cisme aktarır. Ne kadar koyu giyinirsen mesela koyu renkli, o koyu renkli daha çok soğurur. Bu enerjinin neredeyse tamamı aktarılır. Bu cismin ya sıcaklığı artar ya da cisim hal değiştirir. Güzel, sıcaklığı arttı.
Böylece ısı ışıma yoluyla yayılmış olur. Isının ışıma yoluyla yayılmasında kızılötesi ışınların yanı sıra görünür ışık ve mor ötesi ışınlar da etkilidir. Artık bu kadar da detayı vermişler. Peki, teşekkür ediyoruz. Görünür ışık, mor ötesi ışınlar da madde tarafından soğurulduğunda maddeye enerji aktarır. Güneşten bu ışınların üçü de yayılır. Koyu renkli nesneler, bak şimdi az önce konuştuk, açık renkli nesnelere göre bu ışınları daha fazla soğurur. Yani soğurur demesi arkadaşlar bünyesine alıyor, kabul ediyor yani. Dışarı yansıtmıyor, soğuruyor yani. Örnek verelim. Bak, kamp ateşinin en ideali güneş ışınları. Ama bakın, kamp ateşinin yanında bulunan kişinin ısınmasında ısının ışıma yoluyla yayılması etkilidir. Nasıl oluyor? Kamp ateşinden yayılan elektromanyetik dalgalar. Allah Allah! Bakar mısın sen şuna ya? Kamp ateşi elektromanyetik dalga yayıyormuş. Evet, yayıyor. Mum ışığı da ne dedi sana? Bak, 0 Kelvin üzerindeki tüm maddelerden elektromanyetik dalgalar grubundaki kızılötesi ışınlar yayılır. Kamp ateşinden de bırak da daha fazlası yayılsın yani. Güzel. Ateşe dönük kısımlar kişinin ateşe dönük kısımları tarafından soğurulur ve kişi ısınır. Değil mi? Hep öyledir arkadaşlar. Ateşe dönersin, bir süre sonra arkanı dönersin, bir daha dönersin. Böyle döner gibi <laughs> kendini ısıtmaya çalışırsın. Bu kişinin ateşe dönük tarafı ısınırken ateşe dönük olmayan zavallı kısımları herhangi bir elektromanyetik dalgaya çarpmayacağı için bu kısımlar doğrudan, bak doğrudan ısınmaz. Dolaylı nasıl ısınır? Bununla birlikte ısının vücut içinde, bak vücut içinde yayılmasıyla, yani iletim yolu var burada ya da konveksiyon da olabilir. Tüm vücut ısınmış olur. Değil mi? Ha, güzel. İşin içine o da giriyor. Yani arka tarafımız mesela şey kalmadı. Ama daha geç ısınacak. Güneşin dünyayı ısıtması ısının ışıma yoluyla yayılmasına örnek verilebilir ki en klasik, en şaşmaz, en bizi ters oya düşürmeyen ışıma yoludur arkadaşlar. Gördüğünüz üzere görselde de göstermişiz güneş ışınları. Ama şimdi bunun mesela detaylarını, küresel ısınma, şu atmosfer mesela arkadaşlar. Atmosferin etkileri, onları da konuşacağız. Nerede konuşacağız? İşte şuradaki oynatma listelerinde. Sevgili arkadaşlar, konuyu toparlayalım, özetimizi yapalım. Isı aktarım yolları dedik. 3 tane dedik. İletim, konveksiyon, ışıma. İletim nasıldı arkadaşlar? Maddenin tanecikleri arasında ısının titreşimler halinde tanecikten taneciğe, anahtar kelime, aktarılması. Konveksiyona ne demiştik arkadaşlar? Hem sürüklenme hem yayılma, ikisinin toplamıydı. Sıvı ve gaz taneciklerinin yer değiştirmesiyle ısının akışkan içinde yayılması. Bak, akışkan içinde yayılması konveksiyon. Böyle de düşünebiliriz. Işıma da arkadaşlar ısının elektromanyetik dalgalar aracıyla yayılmasıdır. <clears throat> Enerjidir sonuçta arkadaşlar. Enerjiyi elektromanyetik dalgalarla iletmiş oluyoruz. Gel buraya. Bak, iletim ve konveksiyon için arkadaşlar maddesel ortam gereklidir. Işıma için maddesel ortama gerek yoktur. Nokta. Anlaştık. Harikulade. Şimdi sevgili arkadaşlar bu konu anlatımımızı bitiriyorum. Dediğim gibi bak konu anlatımlarını dinledin. Daha da perçinleştirmek üzere arkadaşlar. Bak ders kitabı, sınıfçı ölçme etkinleri, örnek senaryolar. Bu sorulara da bakınız arkadaşlar. Bunlarla birlikte pekişecektir. Tek başına konu anlatımları olmaz. Ayrıca bak burada görmüş olduğun oynatma listelerinde de ısı ve sıcaklık konusu altında 9. sınıftaydı. O videolara da bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Anlaştık? Harikulade. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.